Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fruit Party oynuyoruz. Bakalım kasamızı katlayabilecek miyiz? Şöyle doksan bir bin T L'lik bir kasam var. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle on bin T L'lik bonusla oyuna başlıyorum. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Çarpanlarımız çok olsun diyorum. Hadi yavrum gel bakalım. Hadi lan, beş spin kaldı. Orospunun çocuğu. Güzel abi. Devam. Güzel. Güzel abi. Çok güzel. Tamam. Kârdayız. Haydi bakalım. Nice abi, nice. Hadi bakalım. Son spin değil mi bu? Evet, spin kalmadı maalesef. on dört bin T L aldım bu bonus oyunundan. Az olsa bir karım var. Şöyle oynamaya devam edelim. Devam ki. Wow. Abi güzelsin. Hadi yavrum benim be. Şöyle güzel aldık yine. üç spin kaldı. Money back yaptık yine. Ne alsak kar abi. Son iki spin. Son spindeyiz. Son spinde boş geçeceğiz büyük ihtimal şöyle. Aynen. Tamam, yine on dört bin T L aldık. Aynı parayı aldık. Şöyle kasam yüz bin T L oldu.